Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli cemaatim, aziz kardeşlerim, Cumanızı tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Rabbimiz kıymetli zaman dilimini hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize bu kıymetli zaman dilimlerini güçlü destek eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, malum olduğu üzere yüce dinimiz İslam, maddi ve manevi temizliğe son derece önem veren bir dindir. Bizim tuvalet adabımızdan manevi olarak günahlarla kirlenen kalbimizi, ruhumuzu temizlememize varıncaya kadar her konuda uymamız gereken kurallar ve ilkeler koymuştur. Bu manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın "At-tuhuru şatrul iman" hadis-i şerifini hatırlamamız gerekiyor. Temizlik imanın yarısıdır buyuruyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu temizlik hem maddi hem manevi olmak durumunda. Çünkü biz daima Rabbimizi hatırlayan, onu sevdiğimizi söyleyen, onun emir ve yasaklarıyla daima hayatımızı şekillendirmeye çalışan, kısaca ibadetlerle hayatımızın tamamını kuşatmasını istediğimiz bir hayat peşindeyiz. Yani bir Müslüman abdest alacak, namaz kılacak, oruç tutacak, zekat verecek, selamlaşacak, muhabbet edecek, daima bunlar için temiz olması gerekiyor. Temizlik tabi nereden başlıyor? Temizlik sadece abdest alırken, abdest almaya riayet, camideki temizliğe riayetle başlamıyor da bitmiyor da. Bunun daha öncesinde efendim insanın vücudundaki bütün kirleri, yani tırnağıdır, kesilmesi gereken efendim tüyleridir. Bunları efendim temizlemekten tutalım, tuvalet adabına varıncaya kadar bizim için son derece önemli. Bunu şöyle bir örnekle anlatalım. Diyelim ki bir kardeşimizin gusül abdestine ihtiyacı var. Bu kardeşimiz binlerce namaz abdesti alsa efendim bu kardeşimiz ibadet yapabilir mi? Gusletmediği sürece. O zaman ne yapacak? Abdestine son derece riayet edecek, dikkatli olacak. Peki bir kardeşimiz yani affedersiniz tuvalet adabına riayet etmediği için <clears throat> abdest aldığını düşünüyor ama Abdest almadan, yani abdest alıyor ama abdesti geçerli bir abdest olmadan camiye geliyor. Böyle bir kardeşimiz binlerce milyonlarca rekat namaz kılsa bir geçerliliği var mı? Yok. Demek ki işin temeli ta nereden başlıyor? Tuvalet adabından başlıyor. Yani duyduğumuz bazı kavramlar var. İstibra diyoruz, istinca diyoruz. Ne demektir bunlar? Yani küçük abdest veya büyük abdestten sonra gerekli temizliğe riayet etmek demektir kısaca. Yani bir kardeşimiz bu ihtiyaçlarını giderdikten sonra efendim bedenini, çamaşırını, elbisesini temiz tutacak bütün tedbirleri almak durumundadır. Bu tedbirler de mesela affedersiniz küçük abdestini ayakta yapmamalı bir Müslüman. Kesinlikle. Yani bu tahrimen mekruh kabul edilen bir şey. Çünkü üstümüze başımıza dinen necis sayılan, pis sayılan şeyler sıçrıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki kabir azabının çoğu bu küçük abdestte insanların temizliğe riayet etmemesinden kaynaklanıyor. Demek ki bunun hem maddi bir karşılığı var. Yani onunla namaz kılamıyoruz o elbiseyle veya aldığımız abdestimiz geçerli bir abdest olmuyor. Bir de bunun ahirette karşılığı var. Veya büyük abdestten sonra gerekli temizliğe ne yapmamız lazım? Riayet etmemiz lazım. Hocam şimdi tuvaletinde adabı mı olur? Elbette tuvaletinde adabı olur. Yani nasıl ki camiye, ilim meclislerine, evimize sağ ayakla girmeye çalışıyorsak, Efendimizin bu sünneti ise tuvalete de sol ayakla girmemizi Efendimiz tavsiye buyurmuşlar. Ve Efendimiz Aleyhisselam girerken Allahümme inni a'uzu bike minel hubsi vel habais. Ya Rabbi, dişi ve erkek şeytanların şerrinden sana sığınıyorum diyerek girmiştir tuvalete. Tuvalet ihtiyacını böyle gidermiş. Bizim de böyle yapmamız lazım. Yani hemen geldik koşa koşa tuvalete girdik. Efendim hemen ihtiyacımızı giderdik. Daha temizlendik mi temizlenmedik mi belli olmayan bir halde hemen geri çıktık. Böyle bir temizlik abdest açısından, efendim ibadet açısından geçerli bir temizlik değildir. Orada temizliği herhangi bir şüphe, herhangi bir tereddüte mahal bırakmayacak derecede net yapmamız lazım. Yani bunun dinimiz açısından ölçüleri var. İşte diyelim küçük abdestin çamaşırımıza bulaşması şu el ayasını geçecek miktarda olursa abdest namaz bunlar olmaz. O yüzden kardeşlerimizin ne yapması lazım? Mümkün mertebe çamaşırlarını sık sık değiştirmesi lazım değil mi? Daha temizliğe, abdeste, namaza uygun olsun diye. Ve bir de diyelim tuvalet temizliğinde mesela işte sol elimizi kullanacağız. Sol elimizi kullanacağız. Çıktıktan sonra ellerimizi mutlaka yıkayacağız. Mutlaka. Bir müddet yani bu istibra ve istincanın gerçekleşebilmesi için abdest almadan önce biraz şöyle gidiş gelişlerimiz olacak. Yürüyeceğiz. Bakıyoruz hacı abimiz Yıllardır namaz kılıyor. Diyoruz ki yani abdesti de biliyordur, istibrayı da biliyordur, istincayı da biliyordur.
Hocam kağıt kullanarak olur mu?
Geliyor koşa koşa. Tabii ki olur. Çok da güzel olur. Şimdi mesela şöyle diyelim.
Kullanmayacağım. Hiç kullanmadım.
Yani şöyle söyleyeyim. Orada şöyle bir konu var. Şimdi son dönemde biliyorsunuz, affedersiniz, tuvalet kağıtları var. Yüce dinimiz İslam kağıda, mürekkebe, kitaba önem veren bir din olduğu için bununla taharet yapılır mı yapılmaz mı bu tartışılmış. Ama şunu kabul edelim ki yani hepimizin evinde efendim tuvalet kağıtları var, olması da gerekiyor. Yani bunu bir hocamız şöyle demişti. Belki bu tuvalet kağıdını gavurlar icat etti ama tam Müslüman işi diyordu. Tam Müslüman işi. Yani temizliğe riayet konusunda bu çok önemli. Bunu kullanmamız lazım. Ama sadece, bak sadece efendim tuvalet kağıdı kullanarak temizlik, yani bana sorarsanız benim içim kanaat etmez bu konuda. Çünkü temizliğin nelerle yapıldığı fıkıh kitaplarında anlatılıyor. Tuvalet temizliğini öncelikle suyla mutlaka yapmamız lazım. Ama bulamadık. Başka türlü sadece kağıda, sadece tuvalet kağıdına kaldık, o zaman onunla yapacağız. Ama temelde su ile bu temizliği mutlaka yerine getirmemiz lazım. Mutlaka. Bakıyoruz şimdi kardeşlerimize birçok hastalığın temelinde ne yatıyor? Yani tuvalet alışkanlığımızdaki yanlışlıklar yatıyor. Oradaki yani elimizi mesela kardeşimiz çıkıyor tuvaletten, elini şöyle bir suya tutuyor, geçip gidiyor. Olmadı kardeşim. Yani bugün bilim adamları ne diyor? En az 30 saniye, 40 saniye o sabunla elinizi yıkamadığınız sürece eldeki mikrop gitmiyor. O mikrop gitmeyince ne olacak? Sofraya oturunca o mikrop da tekrar vücudumuza girecek. Ya bunun maddi efendim rahatsızlığı yanında manevi olarak bize zarar olacak. Onunla namaz kılabilir miyiz? Temiz olmazsa namaz olmaz. Yüce Mevlamız ayet-i kerimede, daha ilk gelen ayet-i kerimelerde Müddessir suresinde Estağfirullah, ya eyyuhel muddessir kum fe enzir ve rabbeke fedahhir ve siyabeke fedahhir buyuruyor. Yani ey örtüsüne bürünüp yatan kalk, insanları uyar ve elbiseni temiz tut. Çünkü Müslüman daima ibadete hazır bekleyecek. Bu yönüyle tuvalet adabı son derece önemli. Hani bizde helal kelimesi kullanılır. Aslında Arapçada hala demektir. Yani insanların bizi görmeyeceği, bu ihtiyacımızı giderirken kimseyi rahatsız etmeyeceğimiz yerlerde bu işi, bu ihtiyacı gidermek. Yani bu insan olmamızın bir gereğidir. Bakıyoruz bazen Buna ne diyorlar? Pisuvar mı diyorlar? Bir şey diyorlar. Tam ismini bilmiyorum ama böyle özellikle umuma halka açık yerlerde Avrupa'da çok fazla. Yani özellikle küçük abdest için herkes sıraya diziliyor, küçük abdestini yapıyor. Bu İslam açısından, hatta insani açıdan asla kabul edilecek bir şey değil. Bir defa ayakta küçük abdestin yapılması bahsettiğimiz gibi tahrimen mekruhtur. Ve o küçük abdest ayakta yapıldığı zaman özellikle erkekler için vücuttan tamamen o sıvının boşalmadığını biliyoruz. Bir müddet bu kardeşimiz abdest alıyor, sağa sola yürüyor, namaz kılıyor. Tekrar o sıvı vücudundan çıkınca namaz abdest bozuldu gitti. Ne anladık yani? Böyle bir şeyle Müslümanların asla işi olmamalı. Hocam ne yapalım şimdi evlerimizde mesela tuvaletlerimiz böyle alaturka, alafranga, şimdi burada daha çok affedersiniz şöyle oturarak yapılan tuvaletler var değil mi? Bunları kullanmak durumunda kalıyoruz. Böyle bir zaruret varsa yani evimizde efendim cami tuvaletlerinde vesaire son derece temizliğe riayet etmemiz lazım. Yani onu elin adamı kendisine göre düşünmüş yapmış. Zahmet görüyor adam. Yani affedersiniz çömelip bu ihtiyacını yapmayı, gidermeyi zahmet görüyor. Ama bu bizim için yani hem sağlık açısından hem temizlik açısından oturarak, çömelerek bu ihtiyacı gidermek son derece önemli. Vücuttaki yani ister katı ister sıvı o pis olan şeyleri oturarak atmamız tamamen vücudu boşaltmamız anlamına geliyor. Ama bugünkü Avrupa'nın genelinde kullanıldığı şekliyle vücuttan tamamen bu pis olan, necis olan şeyler atılamıyor maalesef. Yani bir müddet kalıyor. İşte diyor bağırsak tembelliği oluyor. İşte o zehirli şey vücutta kala kala bağırsaklara, yavaş yavaş mideye, işte ne bileyim reflüye, şuna buna sebep oluyor. Allah muhafaza eylesin. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu konudaki uyarılarına kulak vermek durumundayız. Temizlik bizim için sohbetimizin başında naklettiğimiz hadis-i şerifi hatırlayalım. Et-tuhuru şatrul iman, temizlik imanın yarısıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmanımızın yarısı. Yani bu konuda tuvalet adabından başlayarak her türlü temizliğe riayet etmemiz lazım. Bu manada yüce dinimiz İslam hem madden hem manen bizi tertemiz kılacak iki önemli tavsiyeyle, iki önemli emirle bizi kuşatmıştır. Nedir bunlardan birisi? Abdest. Yani suyla belirli azalarımızı yıkayıp yıkayıp hem maddi hem manevi temizliğe ulaşmak. İkincisi de suyun bulunmadığı dönemlerde teyemmümle toprak ve toprak cinsinden bir şeyle teyemmüm yaparak, yani zahiren maddi temizliği teyemmümde %100 sağlayamasak da en azından psikolojik olarak, en azından ruhen, en azından manevi olarak temiz olmaya yine özen göstermek durumundayız. Bir defa Efendimiz Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellemin abdestsiz gezmediğini, bir Müslüman olarak bizim de abdestsiz yere ayak basmamamız gerektiğini bilmemiz lazım. Abdestsiz gezmek bir Müslümana yakışmaz. Tabiri caizse abdestsiz gezmek demek silahsız gezmek demektir. Müslüman silahsız, tedbirsiz olmaz. Çünkü bildiğimiz tehlikeler var, bilmediğimiz tehlikeler var. Bütün bu tehlikelere karşı abdest bizim için en güzel savunma mekanizmasıdır. Bizi şuurlu tutar, bizi diri tutar, vücudumuzu temizler, manevi olarak bize enerji verir. Ki namaz gibi kelime-i şehadetten sonraki en büyük ibadetimiz olan namaz gibi bir ibadeti yerine getirebilmemiz için abdestli olmak durumundayız. Efendim hadesten tahareti, necasetten tahareti vesaire onları yerine getirmek boynumuzun borcu. Onlardan daha önce efendim işte hadesten taharet dediğimiz gusül veya abdestsizlik halini giderip namaz kılacak bir hale, maddi manevi hazır hale gelmek durumundayız. Malumunuz abdesti biz Efendimiz Aleyhisselam'dan nakledildiği şekliyle alıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken hususlar var. Yani bazen burada kardeşlerimizde görüyoruz. Yani adam neredeyse Konyalım türküsünü söyleyerek abdest alıyor. Oluyor mu kardeşim? Olmaz. Abdest bir ibadetse dünya kelamını zorunlu olmadığımız sürece kullanmamamız lazım. Değil mi? Bu iş ciddi bir şey. Abdest Maide suresinin 6. ayeti kerimesinde namaz kılmak isteyen ama abdestli olan herkese farz kılınmış bir ibadet. İbadettir bu. Euzu Besmele ile başlayacağız. Sükunetle alacağız. Suyu israf etmeyeceğiz. Sağımızdaki solumuzdaki insanlar, abdest alanlar varsa onların temizliklerini boşa çıkaracak. Yani biz öyle bir abdest alıyoruz ki adamın abdest almasına gerek yok. Ona da abdest aldırıyoruz yanımızda. Böyle abdest olmaz. Suyu israf etmeyeceğiz. Okunacak dualar, Efendimiz'den nakledilen duaları bildiğimiz kadarıyla elimizi yıkarken, yüzümüzü yıkarken, ayağımızı yıkarken vesaire bu duaları okuyarak abdest bittikten sonra efendim kıbleye dönüp İnna enzelnâhu fî leyletil kadri, Kadir suresini okuyarak kelime-i şehadeti getirerek eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Bu cümleleri zikretmemiz Efendimizin şu müjdesine nail olmamız demektir. Abdest alan sonra kıbleye doğru dönüp Kadir suresini okuyan, kelime-i şehadetleri bu şekilde getiren kimseye yarın kıyamette cennetin 8 kapısı açılır ve o hangi kapısından dilerse o kapısından girer buyuruyor Efendimiz. Böyle bir müjdeyi de kaçırmamak gerekiyor. Vaktimiz varsa her abdestten sonra 2 rekat namaz kılmayı tavsiye etmiştir alimlerimiz. Bu manada bir de İmanın ayrılmaz parçası olan manevi temizlik için abdest son derece önemli. Abdestli bir insana ölüm gelse Efendimizin şöyle bir müjdesi var. Şehit sevabı üzere ölür bu kimse. Yani abdest alan insan tedbirli yaşıyor demektir. Cenab-ı Hakk'ı hesaba katarak yaşıyor demektir. Hayatını ona göre dizayn etmiş demektir. Namazlı bir hayat yaşıyordur. Namaz merkezli bir hayat yaşıyordur. Abdesti bozuldu, hemen bir abdest. Abdest bozuldu, hemen bir abdest. Hatta abdest aldı, namaz kıldı, bozulmamıştı ama tekrar bir abdest aldı. Nasıl tarif ediliyor bu? Nurun ala nurin. Nur üstüne nurdur. Müslüman daima maddi ve manevi temizliğine bu şekilde riayet etmek durumunda. Teyemmüm de yüce dinimiz İslam'ın bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesidir. Teyemmümü iki darp bir niyet şeklinde tarif ederler. Niyetimizi ister abdestsizlik halini, ister gusül halini gidermek için olsun, teyemmüm için niyet yaparız. Yani diyelim gusletmemiz gerekiyor ama su bulamadık veya su var, kullanma imkanımız yok. Yani çok soğuk, belki o suyu kullandığınız zaman öleceksiniz. Böyle durumlarla karşılaşabiliriz. Böyle bir durumda gusül ihtiyacımız varsa onu gidermek için, abdestsizlik ihtiyacımız varsa onu gidermek için niyet ederiz. Elimizi toprağa vurur. Şöyle elimize yapışan şeyler varsa onlar gitsin diye ellerimizi birbirine vurur. Efendim sağ kolumuzu, sol kolumuzu, ondan sonra da yüzümüzü o toprak ve toprak cinsinden olan şeyle, bu tuğla da olabilir, taş da olabilir, toprak cinsidir nihayetinde. Onlarla teyemmüm yaparız ve abdestsizlik halimizi netice itibariyle gideririz. Hani anlatırlar ki Abdülhamit Han Hazretlerini yatağının başında bir kiremit varmış. Sürekli orada dururmuş. Demişler efendim yani bir müddet sonra bu neyin nesidir? Bu kiremit niye burada duruyor? Demiş ki evladım şimdi affedersiniz tuvalete gittik, tuvalet ihtiyacımızı giderdik. O arada diyelim istibra için, istinca için bir müddet bekliyoruz ya. Yani o arada o kiremitle, o taş parçasıyla teyemmüm yapıyorum ki belki o arada ölüm gelirse abdestsiz gitmeyeyim. Yani bu konuda son derece dikkatli olmak durumundayız. Müsaadeniz olursa gusülle alakalı da birkaç kelam edip sohbetimi nihayete erdireyim. Bir insanın guslü gerektiren hallerden sonra bir Müslümanın mümkün olan en kısa süre içerisinde gusülsüzlüğünü gidermesi tavsiye edilmiştir. Yani en kısa süre yarım saattir, 5 saat de olabilir, bilemiyorum ama üzerinden namaz vakti geçmeyecek şekilde en kısa sürede gusülsüzlük halini Müslüman gidermeli. Çünkü gusül olmadığı zaman değerli kardeşlerim, Bizden ayrılmayan meleklerin dışında, ayrılmaması gereken meleklerin dışında melekler yanımıza gelmezler. Bir de yani gusül ihtiyacı olan bir insanın madden yemesi, içmesi, oturması, kalkması hep zararınadır. Çünkü vücutta gözenekler tıkanmış, sağlıklı nefes alışverişi yapılamıyor. Ne kadar temizliğe riayet edersek edelim, gusül abdesti aldıktan sonraki temizlikle almadan önceki temizlik herhalde birbirine denk olmayacaktır. Bu yönüyle en kısa sürede guslü sağlamamızı tavsiye etmişler. Gusül abdestinde de yine farz olan ağzı, burnu ve vücudun tamamını yıkamak, böyle bir efendim fiil yapan kardeşimizin hem guslü, gusülsüzlüğü gitmiş olur, guslü yerine gelir, hem de namaz abdesti o kişinin yerine gelmiş olur. Çünkü bütün azaları ne yapıyor? Yıkıyor. Gusülde niyet etmek, yani unuttuk diyelim gusül yaparken niyet etmeyi, guslümüzü yaptık. Geçersiz midir? Geçerlidir efendim. Hatta bir kardeşimiz şöyle bir denize, bir göle, bir havuza dalsa çıksa, ondan sonra ağzını burnunu yıkasa gusül abdesti ne olur? Yerine gelmiş olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi yaşadığı dönemde şöyle düşünelim. Sıcaklığı, o insanların o dönemdeki helalinden para kazanma gayretlerini düşünün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en azından cuma günleri cuma namazına gelmek için özel bir gusül abdesti almayı tavsiye buyurmuşlar. Yani Maliki mezhebinde cuma günleri guslederek camiye gelmek farzdır. Hadis-i şeriflere dayanarak böyle bir hüküm çıkarmışlar. Bizde de neredeyse vacip derecesinde güçlü bir sünnettir. Hatta alimlerimiz diyorlar ki eğer gusletme imkanınız yoksa cuma günü en azından şöyle bir başınızı yıkayın. Yani o temizlikle camiye geldiğinizi göstermiş olun. O taraftan olduğumuzu belirtmiş olalım. Onu en azından tavsiye etmişler. Ama mümkün mertebe guslederek, çünkü özel bir toplantıya, özel bir birlikteliğe, özel bir bayram günümüzde kardeşlerimizle iştirak etmeye, bir Cenab-ı Hakk'ın mescidinde misafir olmaya gidiyoruz. Bu konuda dikkatli olmamız lazım. Yani şunu da söyleyelim. Bir Müslümanın haftada bir gün bütün vücudunu temizlemesi dinimiz açısından çok önemli. Diyelim ki bir hafta içerisinde böyle bir fırsat bulunamadı. En fazla 15 günde bir, 15 günde bir, bir Müslümanın vücudunun temizliğini yapması, yani vücudunda temizlenmesi gereken noktaları temizlemesi, efendim yıkanması, gusletmesi vesaire 15 günü Müslümanın kesinlikle geçirmemesi gerekiyor. Tırnaklarının bakımıdır, saçıdır, sakalıdır vesaire.
Şöyle karşıdan bakıldığı zaman oturuşuyla, kalkışıyla, efendim temizliğiyle dikkat çeken insan olmalı Müslüman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna sahabe-i kiram efendilerimizden birisi geliyor. Biraz demek ki böyle dış görünüşüne özen göstermeyen birisi gelmiş, saçı başı dağınık, sakalı birbirine girmiş. Efendimiz Aleyhisselam işaret buyurmuşlar yani. Git şu saçını sakalını bir düzelt, bir elbisenin üstünü başını düzelt de gel. Geldikten sonra da buyurmuşlar ki yani bu kardeşinizin şeytana benzeyen o hali mi iyiydi yoksa şu görünen hali mi güzel yani? Müslüman saçını, sakalını, temizliğini gerçekten mümine, Müslümana yakışır şekilde yapmalı. Ha şimdi çok sık sorulan bir soruyu burada açıklayarak sohbetimizi nihayete erdirelim. Efendim çıplak ayakla camiye gelinir mi? Gelinir mi? Cevap geldi bir yerden. <laughs> Şimdi bakın burada yani hoca efendilerin ağzından, benim ağzımdan veya başka bir hocamızın ağzından. Birisi diyor ki hoca dedi ki çıplak ayakla camiye gelinmez. Biri dedi ki hoca dedi ki şöyle olursa gelinir. Ya biz kimsenin ayağında çorabı var mı yok mu bu bizi çok fazla direkt ilgilendiren bir mesele değil. Öyle mi? Ama şuna da dikkat etmemiz lazım. Yani kardeşimizin, her insanın ayağında kir olabilir, hastalık olabilir. Efendim şimdi bazen kardeşimizi görüyoruz. Aşağıda abdestini alıyor. Daha elini ayağını efendim kurulamadan o yaş haliyle halıların üzerine basa basa geliyor. Ama bu kardeşimizin bastığı yere siz biz ne yapıyoruz? Secde ediyoruz. Öyle mi? Yani bir insanın hastalığına sebep olmak Müslüman açısından güzel bir şey mi? Hayır. Ama bak ayağında çorap olmayabilir, kurulamıştır, temiz bir şekilde gelir, namazını kılar. Buna kimse bir şey demiyor. Hatta bazı mezheplerde bunu zaman zaman söylüyorum. Çorapla namaz kılmak mekruh kabul edilmiştir. Çorapla namaz kılmak. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam genel olarak çorapsız namaz kılmıştır. Sıcak bir memleket, genel olarak çorap yok ama temizlikten veya başkalarına zarar vermek gibi bir durumdan asla taviz vermemiş. Yani biz bakıyoruz cami en temiz olması gereken mekan, efendim en böyle berrak, net, şeffaf olması gereken yerler olması gerekiyor. Ama kardeşimiz bakıyoruz sakalından su damlıyor, ayağından su damlıyor, elinden su damlıyor. Yani abdest değil de sanki guslederek gelmiş, hiç kurulamadan cami. Bu da olmaz kardeşim. Öyle mi? Yani burada şu olur, bir keskin virajlar yapmayalım. Hepimiz kendimizi biliyoruz. Varsa ayağımızda bir hastalık, kardeşlerimize bunu bulaştırmamak için elimizden geleni yapmamız lazım. Çünkü buralar gerçekten madden ve manen temizliğin zirve olması gereken, her yer temiz olacak ama camiler, mescitler her yerden daha fazla temiz olacak. Burası Rabbimizin evi. Buraya gelen insanlar da Rabbimizin misafirleri, Duyufur Rahman, Rahman'ın misafirleri. O yüzden biz Kabe-i Muazzama'ya gidenlere buranın, bu tür mescitlerin, camilerin merkezi olan Kabe-i Muazzama'ya gidenlere Duyufur Rahman diyoruz değil mi? Rahman'ın misafirleridir. Rabbimiz her konuda olduğu gibi maddi ve manevi temizlik konusunda da hassasiyet gösterebilmeyi Mevlamız bizlere nasip eylesin. Hakkınızı helal edin. Birkaç dakika vaazımız geçti. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acilen şifalar,